Bu göstereceğim şu kısa arkadaşlar video birkaç gündür böyle sosyal medyada var. Çocuklar üşümesin diye bir kuruluş var, bir dernek var biliyorsunuz. Belki de haberdarsınız bunlardan. Şimdi buralara çocuklara işte yiyecek götürüyorlar, tekstil götürüyorlar, ayakkabı götürüyorlar falan. Çocuklar çok önemli çünkü. İyi de iş yapıyorlar bunlar. Bakın bir çocuk arkadaşlar, bir tek çocuk Türkiye'nin durumunu nasıl özetlemiş? Yürekler acısı. Bu kuruluş çocuklar üşümesin. Ayakkabı götürüyorlar bu çocuğa. Bu çocuk diyor ki ya bu ayakkabıların yerine diyor bize kahvaltılık getirebilir misiniz diyor. Çocuk diyor ki bu ayakkabıların yerine abla diyor bize kahvaltılık getirebilir misiniz diyor. O da soruyor kahvaltınız yok mu diyor. Yok diyor çocuk. Bak çocuk okula giden çocuk. Dinleyelim arkadaşlar.
Bunlar da senin ayakkabıların.
Abla çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Ama bu ayakkabı yerine şey alsaydın, kahvaltı alsaydınız olur muydu?
Ya sizin hiç kahvaltılarınız yok mu? Yok. Tamam. Biz sana kahvaltılıklar da getireceğiz. Alacağız.
Evet. Abla diyor bu ayakkabıların yerine bize diyor kahvaltılık getirebilir misiniz acaba diyor. Şimdi bu Binali Yıldırım'ın bir oğlu vardı biliyorsunuz. Değil mi? Binali Yıldırım'ın bir oğlu vardı. Nerede görmüştük biz onu? Camız gibi bir oğlu vardı. Uluslararası kumar arenasında. Rolet oynarken görmüştük. İşte o namussuz şerefsizin o numaralara bastığı o paralar var ya bu çocuğun zeytin parası. Hani bir video vardı diyordu ya babacığım 30 milyon kaldı. Sabahtan akşama kadar parayı kaçırıyorlar, taşıyorlar. 30 milyon kaldı nereye vereyim bunda ev falan mı alalım, daire mi alalım diyor ya babacığım diye. İşte o şerefsiz namussuzun o 30 milyon bilmem ne dediği ağzından dökülen rakamlar bu çocuğun peynir parası, kahvaltı parası. Bu çocukların sofrasındaki zeytini, peyniri, ekmeğe çalan namussuzlar. Bir kısmı böyle işte rolet salonlarında gözüküyor. Bir kısmı böyle para taşırken, gemi yüzdürürken piyasaya çıkıyor. Şimdi bu video Türkiye'nin aynası, şu anda aynası yani. Nereye geldiğini gösteriyor. Çocuk düşünebiliyor musunuz? Kahvaltılık diyor getirebilir misiniz diyor. Şimdi arkadaşlar çocuk sabahleyin aç karnına okula gidiyorsa, aç yatıyorsa o ülkeden hiçbir şey olmaz. Bu bize tiyatro olarak gösterdikleri, tiyatro olarak şu gösterdikleri var ya işte İstanbul il başkanlığı görevden almaları, işte CHP'ye kayyum atamaları bilmem ne falan falan. Bu hikayelerin hepsi bunu örtmek için işte. Bakıyorsunuz bu adamların her birinin bazılarının 200 dairesi var, 500 dairesi olan var, 1500 dairesi olan var. Yazlıkları olan var, gemileri olan var, yatları olan var. Peki bunlar nereden? İşte bu çocukların zeytin parasından. Çocukların peynir parası, süt parası.
Şimdi böyle sorunlar varken bizim uğraştığımız şeylere bak. Şöyle geriye bir gidelim arkadaşlar. Yıl 2002. Öncelerini çok anlattık zaten. Yıl 2002. Bu Devlet Bahçeli denen şerefsiz kahpenin evladı mevcut hükümeti yıktı. Niye yıktı? O dönem hükümet Irak'a girmesi için Amerika'nın izin vermedi. O dönemin hükümeti. Ecevit hükümeti, bir de ANAP vardı sanırsam. Türkiye üzerinden Irak'a girilmesine müsaade etmedi. Hoş, dolaylı yollardan yine geldiler, geçtiler, gittiler ama bu kargaşada işte o hükümetin yok edilmesi için Devlet Bahçeli'ye emir verdiler. Dediler ki hükümeti boz. Ve erken seçim dedi, hükümeti devirdi. Bu arada bir parti çıkarttılar ortaya. Genç Parti diye işte. <laughs> Ya %7, %8'e yakın oy aldı hemen aniden. Bu diğer partiler, iktidardaki partiler %1'in altına düştü ya. %1 falan. Yani iktidar olan parti DSP o zaman Demokratik Sol Parti değil mi? %1 oy aldı. %1 mi %2 mi oy aldı. Ve yeni kurulan AKP %34 oyla meclisin %60'ını elde 65'ini mi 60'ını mı elde etmek yani elde edecek şekilde meclise geldi. Ve bu arada meclise geldi. Hepimizin bildiği, gençler bilmiyorlar bunu, onun için anlatıyorum tekrar tekrar. Bu arada Tayyip Erdoğan yasaklı hırsızlıktan dolayı, kalpazanlıktan dolayı, yaptığı pisliklerden dolayı belediye başkanlığından alındı, cezaevine gitti. Ve siyasi hayatı bitti. Tekrar işte siz CHP'liler bakın dikkat edin. Genel başkanınız Tayyip Erdoğan'ın yasağını kaldırmak için o kadar çırpındı ki. O kadar mücadele etti, o kadar çırpındı. Eğer o Deniz Baykal Tayyip Erdoğan'ın yasağının kalkması, meclise girmesi için verdiği mücadeleyi partisi için vermiş olsaydı belki o %34'lük oyu kendisi alacaktı. Vermedi. Tayyip Erdoğan'ı içeri soktu. İşte biliyorsunuz Zülfü Livaneli'nin açıklamaları var. Orada kendisine söylüyorlar zaten. Yapma etme. Bu adam şeriatçı, bu adam faşist, bu adam dinci, bu adam Atatürk düşmanı, demokrasi düşmanı. Bu adamı almayın. Bunu yapma diyor. Kaç kişinin yanında, birkaç kişinin yanında söylüyor. Ama Deniz Baykal denen kahpe evladı dinlemiyor. Gelirler giderler, onlar beceremezler falan falan gibi. Ve Tayyip Erdoğan'ı meclise taşıdı. Milletvekilinin, Siirt milletvekilinin bir tanesini geçersiz sayarak orada seçim yaptırarak usulsüz bir şekilde Deniz Baykal denen kahpe evladı meclise taşıdı. Şimdi bu görünen yönleri tabii. Arka tarafta neler oldu, Bahçeli'ye kimler emir verdi, bunu yap, bu hükümeti boz diye AKP'yi kimler kurdurdu falan, bunu defalarca anlattık zaten. Defalarca anlattık. Şimdi Deniz Baykal aldı getirdi. Bakın. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkezine, o yüksek makamlarına, organlarına, nerede sağcı, dinci varsa, MHP'den azan, işte bilmem nereden sızan varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin organlarına soktular. Oradan başladı. Şimdi gördüğünüz şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar, o Cumhuriyeti kuran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Atatürk'ün inşa ettiği bir parti falan değil yani. Bunu kesin bilin yani.
Beraber bu işi düzenliyorlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisine ya kimler gelmedi ki arkadaşlar? Kimleri görmedik değil mi? Abdüllatif'inden tutun. İşte Gürsel Tekin'iymiş, bilmem neymiş. Bir sürü. Eren Erdem'iymiş. Yok Barış Yarkadaş'ıymış. Ondan sonra bir de şey vardı. İslam bilmem kim bir profesör daha vardı. Onu da almışlardı. Ne kadar gerici, yobaz, dinci varsa partiye doldurdular. Şimdi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veren tabandaki dürüst sosyal demokrat insanlar. Yani Türkiye'nin kalkınmasını isteyen dürüst insanlar var. Bunlara oluyor. Onlara da defalarca söylüyoruz. Partici olmayın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, AK Parti'ye, MHP'ye bağlanmayın. Bu sembolcülüktür. Halk ya siyasi partiye niye ben kendimi heder edeyim? Ne yapıyorlar peki siyasi partilerin hangisi Türkiye'nin yapısal sorunlarını çözeceğiz diye liste halinde sorunları masaya koydu da o çözüm önerilerini ortaya koydular? Var mı böyle bir parti ya? Ben bakın 70 yaşındayım, böyle bir partiye rastlamadım. Yok. Her gelen dediler ki efendim işte yapısal sorunlar var. Tamam, herkes söylüyor yapısal sorunları. Gidin en zenginine, TÜSİAD'lılara gidin. TÜSİAD'lar da diyorlar ki yapısal sorunlar var. İşte AKP'lilere gidin diyorlar ki yapısal sorunlar var. İşte reform lazım, bilmem ne lazım, bürokrasinin şu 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 şeylerini kaldır. Herkes söyler yani, herkes. Ama bu yapısal sorunun çözümünde arkadaşlar yine sermayeden yana tavır alırlar. Dünkü yayında ne demiştim? Meclis aritmatiğine bir bakın. O meclis aritmatiğinde 3 tane meslek grubu %50'nin üzerinde milletvekili var. Peki nasıl temsil ediyor Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'yi? Türk insanını nasıl temsil ediyor? Diğer meslek grupları ne olacak? İşçisi, köylüsü, sanatçısı, terzisi, tiyatrocusu, şoförü, demircisi, soğuk demircisi, inşaatçısı. Değil mi? Bunları kim temsil ediyor? Var mı temsil eden? Bunların şimdi yapısal sorun diyorlar ya, çözeceğiz diyorlar, reform gerekli. Yıllardır reform yaparlar. Yargıda reform yaparlar, şurada reform yaparlar, burada vergide reform yaparlar. Fakat halktan yana hiçbir şey yapmazlar. Halktan yana hiçbir şey yapmazlar. Hep sermayenin önünü açmaya çalışırlar. Onun için Türkiye'deki sorun, halkın yaşadığı sorun işte bu sofrasından zeytini çalınan, peyniri çalınan, ekmeği çalınan çocuklar. Bunların sorunlarına eğilen yok. Sorun orada yatıyor. Evet, yapısal sorun. Mesela başta Kürt sorunu değil mi? Yapısal sorunlardan yani kronolojik hale gelmiş, sürekli kazanmış sorunlardan bir tanesi. Niye çözmüyorsunuz? Yıllardır niye savaştınız? Niye çözmediniz? Alçak pezevenkler. Rant sağladınız orada. Siyasi rant sağladınız orada. Hem insanları öldürdünüz hem siyasi rant sağladınız. Sorunu çözme yerine sorunu büyüttünüz. Bütün sorunları o şekilde büyüttünüz. Örneğin gençlik sorunu. Çözmek istediniz mi? Çözdünüz mü? Çözemediniz. Çözmediniz. Gençler kaçıyor. Eğitim sorunu. Ya ülkede üniversite kalmadı. Üniversite denilecek bir tek okul kalmadı. Okul. Üniversite denilecek. Eğer olsa zaten bu gidişata ses çıkartır. Düşünün. Bütün demokratik kapılar kapatılmış. Bütün demokratik yollar tıkanmış. Hiç kıpırdayacak hal yok. Seçiyorsun, görevden alıyor. Belediye başkanı seçiyorsun, görevden alıyor. İl başkanı seçiyorsun, görevden alıyor. Ya Canan Kaftancıoğlu görevden aldı, siyaset yasağı verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı değil miydi? İstanbul seçimlerini kazandıran kadın o değil miydi? Ne oldu?
Ekrem İmamoğlu'nu aldılar. Bakın şimdi CHP değil mi? Aday bir İstanbul Belediye Başkanlığı'nı aldık diyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi biz İstanbul Belediye Başkanlığı'nı aldık. Kardeşim sen Ekrem İmamoğlu'nu aday koydun oraya. Ankara Belediye Başkanlığı'nı aldık diyor değil mi? Ankara Belediye Başkanlığı'nı aldık diyor Cumhuriyet Halk Partisi. Kim var? Ankara Belediye Başkanlığı'nın başında Mansur Yavaş. Mansur Yavaş kim abi? MHP. Ekrem İmamoğlu kim? Dindar, sofu, bilmem Yasin okuyan adam ya. Ne alakası var sosyal demokratla? Sosyal demokrasiyle. Ne alakası var? Bir bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapısına bir bakın ya. Bir tane sosyal demokrat adam vurun dişimi kırın. Bir tane sosyal demokrat adam çıkarın, vurun dişimi kırın ya. Neyin mücadelesi veriyorlar bunlar o zamanlar? Tayyip Erdoğan'ın iktidarının devamı. Tayyip Erdoğan'ın iktidarının devamı. Çünkü senaryo o şekilde izliyor. Öyle gidiyor. Ya 25 yıldır bunlar mecliste değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi Tayyip Erdoğan'la birlikte, AKP ile birlikte 25 yıldır mecliste. Daha öncesini sormuyor, söylemiyoruz. 25 yıldır deyin ki komisyonlarda bir tane kanunun geçmesini engelledik deyin ya. 25 yıl içerisinde deyin ki bir tane kanun önergesi verdik de kabul edildi deyin. Ya da mecliste şunu yaptık, bunu kabul ettirdik ya da şu yasanın çıkmasını engelledik. Bir tane örnek verin, tek bir örnek. Ne bok yediniz mecliste şimdiye kadar? Ne bok yediniz? Halkı kandırdınız sürekli. Sürekli kandırdınız. Bu seçimi kazanacağız, öbür seçimi kazanacağız. Bu seçimi kazanacağız, öbür seçimi kazanacağız. Kendi insanlarınızı kandırdınız. Yazık değil mi? O ülkeye yazık değil mi ya? Şu çocuklara bak. İşte bizde arkadaşlar hata yine bizde. Nasıl bizde? Bunlara gidip yama oluyoruz. Bunlara destek veriyoruz. Hiçbir siyasi partinin Türkiye'nin yapısal sorunlarını çözmek için bir ortaya bir şey koyduğu yok. İşleri güçleri makam işgal etmek, makama gelmek. Makama geldikten sonra cebini doldurmak ya. Bütün istisnasız yani. Eğer amaçları Türkiye olsa, demokrasi, insan hakları olmuş olsa bugün bir başkası bir başka siyasi partiye yapılan haksızlığa kendisine yapılmış gibi candan mücadele eder. İktidara karşı. Mesela HDP milletvekillerine, HDP belediye başkanlarına kayyum atanırken, cezaevlerine tıkılırken Cumhuriyet Halk Partisi sus pus oturmadı mı? Oturdu. Şimdi de DEM Partisi sus pus oturuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırı var. Onlar sus pus oturuyor. Onlar da kendi şeylerinde. İşte şurada bir çözüm mözüm birliği bilmem ne komisyonu cart birkaç kişiyi cezaevinden çıkarabilir miyiz? Kısa bir şey, böyle kısa bakış. Resmin büyük resmi görmeme. Mecliste anayasaya aykırıdır ama dedi Cumhuriyet Halk Partisi. Milletvekillerinin yargılanması konusunda yani şeyin dokunulmazlığının kaldırılması konusunda eğer 45 dakikalığına şeyin meclis dokunulmazlığı kaldırıldı. Evet dedi Cumhuriyet Halk Partisi. Evet dedi. Anayasaya aykırı ama olsun. İşte buradan geliyor. Buradan geliyor. Beraber yürüyorlar. Tantana olur mu aralarında? Elbette ki olacak. O kavgaya baktığımız zaman biz zannediyoruz ki bunlar ayrı, bunlar ayrı. Değil arkadaşlar. Onlar ayrı, onlar ayrı değil. Bugün mecliste kim varsa mecliste. Ya ufak partileri saymıyorum. Aynı iz üzerine yürüyorlar.
Yazık o ülkeye. O ülkenin çocuklarına yazık. <coughs> Görünen odur ki, başlıkta da söylediğim gibi değerli insanlar, tek yol sokaktır. Dip dalgası yaratıp diktatörü kovalamak oradan. Eğer gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet partisi olmuş olsaydı o yaptığı mitinglerde kalabalıklar sel gibi, sel gibi kalabalık, insan seli. Onlara hedef olarak saray rejimini gösterirdi. Saray rejimi. Yöneticiler ihanetçi olmuşlar. Şu gençliğe hitabeyi var ya, bir daha, bir daha, bir daha okumamız gerekiyor. 3 sefer, 5 sefer, 10 sefer okumamız gerekiyor. Korkuyu içeriden atmak için. Umutsuzluğu yıkmak için. Bu çeteden bu ülkeyi kurtarmak için. Bakınız bu çete hiçbir sorunu çözmüyor. Sorun üzerine sorun ekliyor. Sürekli karıştırıyor, sürekli karıştırıyor. Sürekli. Yanına ağızlarına bir bal çalıyor, bir kısmını alıyor. Onlarla beraber, beraber hareket ediyor. Meşruiyetini kaybetmemek için güya çoğunluğu elde etmiş gibi. İktidar gücü elinde olduğu için, iktidar gücü elinde olduğu için öyle yapıyor. Gelin diyor siz işte siz beni destekleyin. Şu sorunu çözelim. İşte Kürt sorunu çözelim. Komisyon kuralım bilmem. Tiyatro gibi aynı. Tiyatro gibi. 25 yıldır iktidardasın. Pezevenk alçak. Niye çözmedin? He? Niye derinleştirdin? Niye insanların köylerini bombaladın? Hayvanlarını öldürdün? Arkadaşlar sağlıklı yani gerçekten sakin olmak mümkün değil. Sakin olmak. Diyorum ki mesela yayın açarken ya boş ver reklam falan yüklenmiyor böyle konuşuyoruz. Biraz daha sakin olmak gerekir diyorum ama mümkün değil. Yani görünen şeyler, yaşanan şeyler insanı zıvanadan çıkarıyor. Bu kadar sahipsiz olamaz diyorsunuz. Bir ülke bu kadar sahipsiz olamaz ya. Yuvarlana, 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 yuvarlana göz göre göre iktidarıyla, muhalefetiyle pisliğin içerisine gidiyor. İnsanlar hala ağzını açmış öyle bakıyor. Ağzını açmış öyle bakıyor. Ülkenin yuvarlanışına bakıyor. Gidişine, çöküşüne, yok oluşuna bakıyor.